üçe kalansız bölünebilen fakat beşe kalansız bölünemeyen kaç tane n tam sayısı vardır? İlk şartı sağlayan n sayılarını bulalım. İlki üçtür, bir sonraki altı diye devam eder. En son üç yüze kadar olur. Bunu üç parantezine alırsak arkadaşlar bir, iki, sonuncusu yüz olur. Baktığımız zaman burada yüz tane sayımız olmuş olur. İkinci şartımıza bakalım. beşe kalansız bölünüyor. beşe kalansız bölünenleri bulalım arkadaşlar biz. Kaç olur bunlar? İlki on beş, bir sonraki otuz, en son üç yüz olur. Bunu da on beş parantezine alırsak on beş parantezine bir, iki, sonuncusu yirmi olur. Kaç tane sayımız oldu arkadaşlar? yirmi tane. Bizde soruda bakarsak üçe bölünsün beşe bölünmesin dediği için üçe bölünenlerden on beşe bölünenleri çıkartırsak arkadaşlar yüz eksi yirmiden seksen olur cevabımız.